Evet, geçen hafta Perşembe günü akşam e, bu konuyla ilgili bizim e, haberdar olduk. E, bir okulumuzdaki e, okula kamera yerleştirilmesiyle ilgili. Perşembe günü haberdar olduk. Cuma günü sabah hemen bu konuyla ilgili inceleme ve soruşturma sürecini başlattık. Şu anda bu süreç devam ediyor. Çok uzun olmayan yakın bir zamanda e, e, hep birlikte sonucunu göreceğiz. Eğitim Müfettişleri Başkanımızı ve bir şube müdürü arkadaşımızı e, bu soruşturmayı yürütmesi için görevlendirdik. E, ülkemiz bir hukuk devleti. E, herkes bu hukuk, kanun ve yasalar çerçevesinde yetki ve sorumluluklarını kullanıyor. Ama tabii ki e, okul tuvaletlerine kamera konulmasını e, her ne, her ne sebeple olursa olsun tasvip etmemiz e, mümkün değil. Bu bizim bilgimiz ve iznimiz dışında, haberimiz olmadan e, yapılan bir uygulama. E, tabii bu soruşturmanın sonucunda da çok uzun sürmez, yakın zamanda da neticelenir. E, hep birlikte göreceğiz ama bu tür e, kişisel mahremiyeti, kişisel verileri ihlal eden sesli, görüntülü veya hem sesli hem görüntülü e, kayıtların e, olmasını asla tasvip etmiyoruz. E, kanunun, yönetmeliğin, mevzuatın bize vermediği bir yetkiyi, tanımadığı bir alanı bu şekilde e, kullanılmaması e, gerekir. Bununla ilgili de soruşturma sonucuna göre e, raporu göreceğiz.